Ester kullandınız mı hiç daha önce? Bu firmalar bu ürünleri yapmak için belki yüz yıl uğraşmışlar. Bu ürünler çok doğal. Yani bayağı balığın yiyip besin olarak kullanabileceği ürünler. Hani ooo aldım aldım. Lanet olsun bu Gosen'in esterine. Bu gece beni rezil etti. Direkt öyle söküp falan yakmayacağım ama. Yanacak inşallah.
Dur kardeşim, ateşine ortak olayım, gel. Gel.
Sök sök bitmiyor. Arkadaşlar gerçekten kötü. Gosen'in en azından Gosen adı altında bu esteri hiç sevmedim. Lumina Shine. iki yüz metre aldım. Beni bin metrelik rezil etmiştir herhalde. Selam gençler. Ne yapıyorsunuz? Bizimle kalın. Çıldırmaya hazır mısınız?
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Bize denk gelir mi abi be? Fakirin yüzü gülür mü? He? Kaç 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 kaç. Kaç Talha gelmiş kaç. Talha.
Benim.
Semih. <laughs> Kardeş. Hoş geldin.
Oğlum o çıkmıştı ben çıkarken.
Allah Allah.
Nasılsın?
Hoş geldin abi.
Bak Engin hep bahsediyordum.
Engin ben.
Sonunda getirdim Gazi.
Ama bugün çok farklı bir konumuz var.
Konumuz Gosen Lumina Shine.
Ester'i beğenecek misiniz? Ester kullandınız mı hiç daha önce? <clears throat> Bir ester denettiririm size. Düşük gramajlarda çok güzel atıyor. Çok güzel mesafe. Kusarak gidiyor. Hani hiç sürtünmesiz bir şekilde gidiyor ama o kadar hızlı çıkıyor ki kontrol etmen gerekiyor. Kontrol etmezsen makineye doluyor. Anında hemen makineye doluyor. Şöyle söyleyeyim, iki yüz metre ester taktım üzerine. Bir ayda en fazla kalsın yüz kalmış. Belki yoktur bile yüz. Saça dönüyor bir anda. Bir yerden kusuyor, düğüm oluyor. Onu çözene kadar kusuyor, kendi kendine karışıyor. Elinde sararken dolanıyor falan böyle. Cins bir şey. Hazırlığımızı yapalım. Küçükten küçükten. Bunlar siz farklı açılarda görün diye arkadaşlar. Bir beğeni, yorum alalım. Teşekkür ederim şimdiden atanlara. Orada o, o ileride bir arkadaş var, kameralı geziyordu. Gördüm ben.
Kim o?
Esterler naylonlar gibi polimer ailesinin bir üyesi olan ama biraz daha farklı olan şeyler. Şeyler demek istemiyorum, bir dakika.
Bu videoda size esterlerin hangi ham maddeden üretildiğini, hangi bileşik formüllerine sahip olduğundan bahsetmeyeceğim. Dezavantajlarından ve avantajlarından, hangi markanın daha iyi olduğunu, bize ne sunduğunu, hangi markanın ne sunmadığını, bize nasıl zararlar verebileceğini bunlardan bahsedeceğim. Siz de kendi çıkarımlarınıza göre ona göre marka alırsınız. Zaten YouTube kanalında ester videoları bol bol gelecek bundan sonra.
Avdayken sadece kullanım ve deneyimlerden bahsedeceğim. yirmi sekiz gramlık makinemiz var.
Üzerinde Gosen'in sıfır dört P esteri var. Gosen'in esteri bir nokta bir L B çekiyor. altı yüz gram, yedi yüz gram bir çeker veriyor. Fakat bu ipi ben iki haftalık kullanım sonrasında ip bir garip bir şekilde çürüdü. İpe en son Varivas'ın ip tamir edicisini sıktım. O kayganlaştırıcı şey var ya. Ondan sıktım, biliyorsunuz zaten. Onun da videosu gelecek. Esterler doğaya bayağı zararlı ürünler. Monofilamentler ve iplikler naylondan üretildiği için tuzlu suyla çözünebiliyorlarken esterler denizde çözünmüyor. Güneş birazcık zarar veriyor. Florocarbon gövde kullananlar için söylüyorum. Florocarbon hiçbir şekilde çözünmüyor arkadaşlar. Dikkat edin. Yani florocarbon bayağı bizim doğamıza zarar veren, denizlerimizi kirleten bir materyal. Liderleri kullanırken de az kullanmaya özen gösterin. Şöyle çöplerimizi atmayalım. Şu attığınız şu karton bile belki kaç ayda çözünüyor. Denizi kirletiyor. Şunun üzerindeki plastik. Bunlar da P E T. Polietilen ailesinin üyesi. Bunlar hep denizlere zarar veriyorlar. Sadece balık tutmayla olmaz arkadaşlar. Saygılı olmamız gerekiyor. Bakın arkadaşlar. Gulp. Bu firmalar bu ürünleri yapmak için belki yüz yıl uğraşmışlar. Bu ürünler çok doğal. Yani bayağı balığın yiyip besin olarak kullanabileceği ürünler. Hani balık yediğinde aldığı besini, proteini aynı bu, bu üründen alabiliyor. O yüzden biz Gulp kullanıyoruz, Isome kullanıyoruz. Bunlar doğal oldukları için balığa bırakın zarar vermeyi, denizi kirletmeyi, balığa faydası var. O yüzden kullanıyoruz bu ürünleri. Ester arkadaşlar düşük gramajda muazzam gidiyor. Çok güzel bir şekilde makineden kusuyor. Bakayım bir. Şöyle. En son attığımda bayağı bir zarar görmüştü. Bak. Çok güzel kusuyor. Yaklaşık sıfır nokta altı gram var. Esterle bayağı balık aldım. Tatlı suda kullandım genel maksatta ama bir ay içinde çürüdü garip bir şekilde. Yani ilk başta çekeri çok güzelken, şu yüzeyi pürüzsüzken yüzeyi böyle pürüzlenmeye başladı. Varivas da kullandım. Unitika da kullandım aynı şekilde. Unitika'nın hatta iki farklı esterini mi ne kullandım.
Tadı kötüdür.
Hmm.
Beni koramam abi. Mesela bu kaç?
Özlemişim ya. Vallahi özlemişim.
Kaç kalori?
Esterler normalde hafif gramajlara oynatmak için suda çok iyi batıyor. Naylonla kıyaslandığı zaman daha az esniyor. Kopma mukavemeti daha güzel. Yine su tutuyor, yine çürüyor. Gam yapıyor. Ester böyle. Çok zarar. Bak bak bak. Aldım. Gördün mü? Tutman gerekiyor bak. Hemen altına dolanıyor. Yani makinenin altına dolanmaya yarar. Bak. Bak. Dur evladım. Hani ben şeyle şimdi sürekli ip kullandığımız için iple kıyaslamaya çalışıyorum. İpte böyle bir sorun yok. Arkadaşlar bu estere kimlerin bakması gerekiyor?
Monofilament kullanan, monofilamentle av yapan insanlar esterle av yaptığı zaman her şeyleri yükseliyor. Erimi yükseliyor, sertliği yükseliyor, kopma direnci yükseliyor, özgün ağırlığı da yükseliyor. Yani bu batmasının, hızlı batmasının nedeni özgün ağırlığı. Balık ne durumda? Aynı şekilde bir gram atıyorum. bir gramın üzerinde on numara Owner'ın iğnesi var. Üzerine de isome taktım. Zaten bu yemler konusunda, kopan plastikler konusunda, plastik demiyorum aslında buna. Organik materyal. Kopan plastikler üzerine güzel bir videolar çekeceğim. Bundan sonra hep kopan plastik kullanacağız muhtemelen. Yeni yeni öğreniyoruz. İnsanlarla tanıştıkça yeni şeyler öğreniyoruz. Basınç hala yüksek mi? Basınca bir bakalım hemen sizinle beraber. bin yirmi beş biraz yüksek, evet. Yani ester burada avantaj işte. Dipte dediğin zaman bak indi bile dibe. Dolanma evladım benim, canımı sıkma.
Kardeşim ester alıyorsun, kafan rahat ediyor.
Ya kullanmak zor ya, uğraştırıyor.
Abi neyi kapattım ben?
Bakın kustu. Görünüyor mu? Görünüyor diyor umuyorum. Bunları yaşıyorsunuz esterde. Birazcık baş ağrıtıyor yani. Ağrıtmıyor desem yalan olur. Berkley Gulp Tiger taktım. dört santim kutu olan versiyonunda. Hop aldım. Arkadaşlar Tiger, Tiger mükemmel. Tiger. Sıfır hissiyat. Kafa atıyor, esnemeye gidiyor. Bak. Abi çok kötü. Bunda hissiyat falan tutulmaz yani. Attığım yerde direkt aldım. Pembeyi denedim, yeşili denedim, isome denedim. Yani ya şansına vurdu ya da Tiger'ı seviyor, bilmiyorum artık. <laughs> Tercih sizin. Saldım aşağı. Üste kapattım bak. Hop aldı. At çek yapıyorum. Ama dikkat et. Ne olur dikkat et, çok kötü kayıyor. He. Şu an balık çok güzel. Tarih balıkların olmadığı bir tarih arkadaşlar. Bugün polimerlere birazcık çalıştık dedim ya abi. Of of of, nasıl geliyor, nasıl geliyor?
Bugün polimerlere birazcık çalıştık dedik ya abi. Bu gulp var ya, istavrit yediği zaman bayağı et yemiş gibi protein kazanıyormuş.
Allah Allah.
Tabi bu bayağı balığı, yani şöyle söyleyeyim, sadece gulp yiyerek balık büyütebiliyormuş. Hani sadece doğaya zararını geç, zararı mevzusunu ortadan kaldırıyorsun. Zararı yok, yararı da var. Kopan plastik üretmeye çalışıyorlar. Hatta ya, İsame Gulp o yüzden dünyada abi dev ya. Baksana ya, zıplatıyor hayvan. Kapat direkt yüzeyden abi. Bakın ben deneyeceğim.
Yüzeyden almaya çalışıyorum da. Seni bırakıyor.
Hop yüzeyde abi. Yüzeyde. Of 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 of, güzel balık. Güzel balık. Güzel balık. Kaçma. Kaçma evladım, gel. Hop. Bak böyle yerde abi maşa kullan da tüm balığı düşür.
Hmm.
Maşa kullanmayın. Tak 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 tak, temiz temiz iş. Bir pembe. Pembe meradaki en büyük balığı alır. Bakacağız şimdi. Doğrula, doğrulayabilecek miyiz? Tabancanın ucu bak. Vallahi gitti. Bak bak bak. Aha.
Tam o tarafa geldi.
Aha. Aha bir de kendi kendine düğüm oldu. Aha. Heh, çözüldü. Getir abi.
Gümüş mü lan o?
Yo yo ister. Hatta hep gergin tutmam lazım. Ah bak. Tam boşluğu bırakıyorum, balık alıyor. Oyda. Tamam kaldır kaldır kaldır. Abi eşkina olabilir ha. Bir tık sık istiyorsan. Şeye girdiyse. Bir tık ama. Geliyor mu? Aha geliyor. Vallahi geliyor. Kaya girdi sanki. Halit abi takıl ya. Güzel öyle. Güzel bu ya. Aha geldi mi? Of of, gelene bak, gelene bak bak bak. Abime gel. Oy.
Hadi be.
Koptu mu?
Koptu.
Tamam, o net eşkinaydı muhtemelen ya.
Nasip abi. Eşkinadan biz ben çok dayak yiyordum eskiden. Abi eşkinayı alıyorum. Kalama açık. Balık zırrrr gidiyor. Hiçbir şey yapamıyorum. Sonradan bir ara çok sıktım. Bu sefer hep patlattı liderleri. Sonra yavaş yavaş öğreniyorsun. Dikkat et, dikkat et. Yukarı çıkmaya çalış abi. Gel abime, gel abime, gel. Kim? Recep abi sen misin? Gel abi şuraya. Gel, gel. Er atış balık, er atış. Videosu var, videosu. Ha, bu dönemde bak kimse balık tutamıyor arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Siz şu an bu videoyu ne zaman izleyeceksiniz bilmiyorum. Esteri inceliyoruz. Ya kusma bir, Allah senin cezanı vermesin. Seni üreten fabrikanın. Oo, oo. Aldım. Aldım. Bok iskorpit yüzeyden aldım. Gitti. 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 Kolyoz aldım.
Zengin gülüş.
Ya ya deme ya.
Kaç gram atıyorsun Gazi?
Bir gram. Yüzeyden aldım. Ya. Eh seni be, neydi? Hey kıymetli büyüklerim. Hay. Gelin lan. Gelin lan. Jig arkası gulp.
Adamın.
Oğlum ağaç çok ışık yaptın lan. Fotoğrafını çekeceğim.
Çıktı.
Ayağa kaldı mı? At gitsin yazık hayvan.
Yangaç.
Kimse balık tutamazken soruyorlar ya, nasıl balık tutuyorsun abi böyle ağaçta. Topluyorum meradakileri.
Aa, üç tane.
<laughs> Dileniyorum. Güzel güzel.
Bunu üç tane sayabilirsin.
Al kardeşim bunları.
Tunça ver Tunça.
Bak bak.
Nasıl Halit abi boyu?
Çok güzel.
Küçük.
Bunları da alın oraya.
Ama kullanmasan da olur.
Tamam oğlum, canı sağ olsun.
Malafatul şakşakiye.
Tunç götürsene, annene götürüyorum dedi.
Biz o boyları salıyoruz abi.
Abi üç tane ineğe götüreceğim.
Al al bunları al.
Ama bunları da al.
Yok abi kalsın, sen de değil misin?
Al bunları al. Al.
Şeyler nereye gitti bizim? Emre abiler.
Al abi götürsene.
Götürmem.
Getir. Poşetini aç.
Yok Engin'e veririm o zaman.
Getir getir.
Bunlar yer. Ben götürmem.
Koş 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 koş. Şimdi ester denemesinin ne alaka? Ester denemesinin ikinci günü arkadaşlar. Yani ester denemesinin ikinci günü derken videonun ikinci günü olacak inşallah. <clears throat> Yaklaşık olarak bir buçuk iki aydan beri esterleri kullanıyorum. Varivas'la başladım bu olaya. Varivas'tan sonra Gosen'e geçtim. Gosen'den sonra Unitica'ya geçtim. Kaliteyi yavaş yavaş bir düşürdüm. Meramıza geldik arkadaşlar. <laughs> Evet, önceki videodaki gibi hala hastayım. Bu aralar basınç çok yüksek. Balık yok. Buraya niye balık girdi ne alaka bilmiyorum. Hala yüksek. bin yirmi yedi miydi neydi en son baktığımda basınç. Bugün öğlen gibi baktım. Merayı zaten buradan bilecek olanlar var. Atış yaptım abi. Suyun üzerinde çat bir kolyoz aldı. on beş saniye kalam aldı.
Vay canına!
on beş saniye vız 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 etti. Bak sıfır virgül beş gram ester. Esteri de merak ediyor muydun? Bak böyle. Esterler genellikle renkli oluyor abi. Gece görüş için çok güzel aslında. Hattı çok güzel görüyorsun. Bence avantajlarından bir tanesi bu. Bir tanesi de çok hızlı batıyor. sıfır virgül beş gram falan tak aldı üzerinde. Tabii tabii aldı. <clears throat> Güzel boy. Evet çanta, hadi malzemelerini kurtardın. Hadi iyisin hadi. <laughs>
Ay.
Çok güzel kusuyor. Sadece şöyle bir şey var. E, bazen fazla kusuyor. Kontrolü elden bırakmamanız gerekiyor. İp gibi değil yani. İp mesela attıktan sonra bıraksan da bir yerden sonra daha boşalmıyor. Bak ip kadar sert değil.
Sert değil.
Heh, daha yumuşuyor. O hissiyatı biraz daha şey yapıyor. Softlaştırıyor. Kamış mesela sanki farklı bir şey alıyormuşsun gibi geliyor. İstavrit alıyorsun gibi kafa atmıyor.
Aynen. Şey yapmıyor.
Ben dün kaç kere tasma açtım.
İstavrit gibi, istavrit gibi titretmiyor bu.
Aynen.
Biraz daha şey. E,
Biraz daha mesela bak şöyle ipi gör zaten. Şöyle bıraktığında dolanıyor ip.
aynen.
İp dolanıyor. O ipin boşluğunu alıyor balık önce vuruş yapınca. Mert abinin hoşuna gitti. Mert abi de denemeyi seven birisi.
Her şeyi deniyoruz.
Zaten bakın adam L R F'ye başladı. iki ay sonra gitti Vanquish aldı. Gekkabiç'in Air aldı. Bu kamışın incelemesini YouTube'dan hop aldım balık. Mesela bakın farkını gösteriyorum şu an size. Yani anlatmaya çalışıyorum. İpte balık kafa atmayı bıraktığı zaman anında bir boşluk, yük binmeye başlıyor, yük inmeye başlıyor. Kafa atınca direkt anında hissedebiliyorsunuz. Mert abi anlattığım şey şu. Boşluğa bırakıyor mu? Bak kam yapıyor.
Aynen.
Balık vurunca şu, şunu yapıyor önce. Misineyi gerdiriyor. Sonradan ben hissetmeye başlıyorum. Aynı şeydeyken de aynı şekilde. Balık heh, heh, balık üzerindeyken de aynı şekilde. Bak, aksiyondayken de kendi böyle yay gibi kendini sıkıyor. Balık üzerindeyken de aynı şekilde. O gerginliği sürekli koruyamıyorsun. Ama dediğim gibi şu kusma mevzusunda çok güzel kusma. Ve şey, rüzgarlı havada bile olsa abi tak diye batıyor bak. Suyun üzerine lap diye yatıyor. Özgün ağırlığı çok güzel.
Moleküllerin arası bunun daha dolu. Monofilament'e, naylona göre. O yüzden esnemiyor. Daha az esniyor ama yine de esniyor. Bunu esteri lidersiz kullananlar varmış. Ester yani kullanman gerekiyor lider çünkü daha hassas. Monofilament ya da florocarbon kadar şey değil. Sürtünme direnci daha yüksek değil. O yüzden lider şart. Sadece görünmezlik için değil. Evet, bu yeşil renk. Buna kesinlikle şart. Ama bunun beyaz olanları da var. Onlara da gerekiyor. Dibe sürtüldüğü zaman çok kolay kopuyor. Genellikle de bu hep bağ yerlerinden kopar arkadaşlar.
Oh my god. Did you?
Böyle sal gitsin onu, artık onun hiçbir önemi yok. Bu düğüm düğüm olmuyor. İpteki gibi değil. Düğüm atınca çöp oluyor. Çöp çöp çöp. Burası çöp artık. Bak gitti. <clears throat> Böyle oluyor habire. Dikkat etmediğin zaman. O kadar dikkat ederek de şey olmuyor. Ömür geçmiyor mübarek. Nasıl? Çok güzel görünmüyor mu? Muazzam. Yemyeşil. Ben, ben bağlayayım geleyim abi, sen hiç şey yapma. Sen devam et. Bunu yaklaşık beş kere falan yaşadım ben. Bak düğümde de alttaki sıfır on varivas. Bu da sıfır dört P şey. Gosen yaklaşık sıfır on iki falandı. Çekeri var. Bak nereden patlayacak izi. Düğümün üzerinden. Düğüm şeyi çok kötü. Düğüm çeker mukavemeti. Yeşil renk abi. İma Pukaçev Kobra. He? Neydi ya bunun adı? Şuro neydi ya? Bunu bilenler yoruma bir yazsın ya. Ben unuttum. Neydi biliyor musun abi sen? Yeşileni hop aldım. Allah abi yeşil abi. Abi yeşil. Abi yeşil abi. Ne? Aha bu da gitti. Senin pu. Bir şanssız daha geldi. <coughs> Yakalandığını zor anladı ama olsun. Sonuç olarak yakalandı. Yeşile bak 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 sen yeşili. Hiç de sevmem ha yeşili. Şahsi olarak böyle bir gıcığım yeşile yani. Niye yeşilse? Bu arada ip yeşil, silikon yeşil. Her şey yeşil ama yeşil de sevmiyorum. Aha bir daha geldi. Aha. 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 Allah Allah. Bak bak bak. Yavaş sarıyorum. Yavaş sarıyorum çünkü kaçıyorlar. İstediği zaman alabilmeli. Bak. Parabolik kamışların bu huyunu seviyorum abi. Direnç bir yerden sonra hele bizim bu Air Ajing'de var ya, bu çok güzel bir hissiyat. Abi istavriti çok güzel çıkarıyor. Ağzını yırtmadan alıyorsun. Güzel güzel. Böyle devam et. Hadi bakayım. At çek. At çeğe döndü. At çeğe döndü. Sardı. Şöyle yapıyorum. Biraz ilerletiyorum. Bir daha sarıyorum. Kalım alıyor bakın. Sıkı tuttum. Bak bir, bir makine bir takım boyu daha esniyor.
L R F'de esnememe çok önemli. Ve yosuna vuruyorum. Bana iletene gelene kadar yalan oluyor. Aha çıktı. Çıktı mı koptu mu lan acaba? Çıktı gibi bir hissiyat verdi ama kopmuş olabilir. Evet, kopmuş. Isome Marukyo. Konjak tozu muydu neydi unuttum. Yurt dışında bayağı şey. Bizim çam sakızı var ya, onun gibi olan bir materyal. Bunu alıyorlar, suyla karıştırıyorlar. Silikon formuna getiriyorlar. Amino asit emdiriyorlar. Bu şekilde isomeyi oluşturuyorlar. İsomeyi bayağı balıklar yiyip beslenebiliyor. İsome o şekilde bir silikon. bin dokuz yüz doksan dörtte adamlar da bunun patentini almışlar. Bu ürünü üretmek için sermayelerini falan her şeyi böyle küçük bir işte silikon yapıcıyla, bir kalıpla falan değil de bir sürü farklı olaydan geçiyor. Santrifüj, osu busu bir sürü mevzusu var. Zaten bu isome adına sadece bir video yapacağım. I am protein. Gel buraya. Yiyeceğiz. Güzel balık. Güzel balık. Güzel balık. Güzel balık. Bu iskorpit değil. Oyda. Videoda böyle bitersin. Videoda böyle biter. Onluk lider var. Mono. Üzerinde de ester var. Ne olur yapma. Hareketlere girme. Aç abi işi. Kör et onu. Of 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 of. Videonun dakikası yok. Abi lütfen telefon. <laughs> Telefonu aç abi. Videonun dakikası yok, gidecek. Of. Gel. Levre gel baba gel. Ya levrek sandım ama be, ayıp be. Neyle aldığımı göstereyim mi? <laughs> Levrek. Gel oğlum. Hızlı abim, kaçamazsın benden. Seni gazi kontrol ediyor. Aşk, bu bir aşk. Bu bir aşk. Geçen gün bir arkadaşla muhabbet ediyoruz. Ya balık tutmayan erkek ne yapıyor diyordum. Abi çocuk da tartışmaya kadar gitti ya mevzu. Balık tutmayan erkek gerçekten ne yapıyor arkadaşlar? Bir yorumları alalım ya. Of of of. Şunun verdiği huzura bir bakar mısın? Yorulacaksın artık da. Orada bir yerde kuytu muytu bulup girme sakın ha. Yapma öyle şeyler. Yapma öyle şeyler. Çakal çakal hareketler. Bunun alt, bu kayanın altı boş. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kardeşim ya, isomem gitmiş. Ayıp ama.
İsome pembe arkadaşlar. Şimdi İsome'yi niye seviyorsun diyorlar ya. Ah, bunu kullan da bunları yakala da sevme. Oh, dur oğlum dur. Adamsın. Salacağım seni. Merak etme, küçüksün sen. Daha çok büyüyeceksin, etleneceksin, yavrular vereceksin. Hadi bakalım. Soyun soylansın, boyun boylansın maşallah. Git bakayım. Adam. Bak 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 bak. Bak görüyor musun? Ya. Yatın evde siz. Soğuk diye. Ellerim dondu ha. Şaka yapıyorum. Harbi soğuk. Ben de şu kadar. Bu artı bir de eşkina. Aslında aynısını tutmuşuz bak.
Aynen.
Şöyle yan yana koy. <laughs> Evet arkadaşlar. Ester bu şekildeydi. Kullanır mısınız, kullanmaz mısınız bilmiyorum. Ben sökeceğim. Yakacağım hatta bunu. Söküp yakacağım. Başkasına verirdim normalde. Kullanmadığım ipleri falan veriyorum genellikle bu. İşte yeni başlayan arkadaşlara falan veriyorum ama bunu vermeyeceğim çünkü bana küfür ederler. Kullanmak gerçekten zor bunu. Yakma videosunu da Instagram'a atarım. Instagram'dan takip etmeyenler için şuraya Instagram'ı koyuyorum. <clears throat> Kendinize iyi bakın. Daha güzel videolarda görüşmek üzere. Bay bay. Bak bunu da hediye etti Halit abi. Temu'dan almış. Makine kutusu. Vanquish'in varsa al böyle bir şey. yüz lira. Para değil. Aleykümselam.
Barış'cığım kendine çok iyi bak.
Allah'a emanet abi.
Sen de
Görüşürüz. Bir dahaki eşkinağında. <laughs>
hadi kendine iyi bak.
Eyvallah, görüşürüz.